Ramazan ayı boyunca vatandaşlar kıyma ve dana kuşbaşı eti sabit fiyattan alacak. Şöyle ki 1 kilo kıymanın kilosu 190 lira oldu. Dana kuşbaşı etin kilosuysa 210 lira oldu. Normalde dana kuşbaşı et 280 liradan satılıyordu. Dana kıyma ise 250 liradan satılıyordu. Yaklaşık 60 lira ile 70 lira arasında bir indirim uygulandı.
Pahalıydı fiyatlar, güzel olmuş imiş.
Sabit kalması en azından bizler için sevindirici.
Şu şartlara göre güzel ama normalde ama halkın bütçesine göre baktığımız zaman onu bile alamayız herhalde.
Pek çok insan yani bir kilo alıyorsa yarım kilo alıyor. Hepimiz için ete ulaşmak çok kolay değil bugünlerde. Umarım bu sabitleme ve fiyat denetlemesi devam eder.
Yaklaşık 1500'e yakın bütün şubelerde bu indirim uygulanacak.
Tarım Kredi Kooperatif Market zincirlerinde de kıyma ve kuşbaşı ette indirim var. Kıymanın kilosu 140 liraya, kuşbaşı etin kilosu 150 liraya satılacak. Et ve Süt Kurumu'nda ise kıymanın kilosu 119 lira, kuşbaşı etin kilosu ise 129 lira.